Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyonlar Mantık Kümeler fasikülünde fonksiyon 7. soru tipiyle karşınızdayız. Burada doğrusal ve parçalı fonksiyonları kısaca anlatacağız. Arkasından konu ve pekiştirme sorularıyla sistemi anlamaya çalışacağız. Doğrusal fonksiyonu ortaokuldan beri biliyorsunuz diyebilirim. İlk olarak analitikte doğru çizimleriyle başladınız. Buradaki olay şu. F R'den R'ye olmak üzere, yani tüm sayılardan tüm sayılara, fx eşittir mx artı n ve m sıfırdan farklıyken, yani x'in katsayısı farklıyken şeklindeki fonksiyonlara doğrusal fonksiyon deniyor. Ax artı b diyebilirsiniz. Bunların grafikleri doğru grafikleridir arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Mantığı kısaca bu. Parçalı fonksiyonda biliyorsunuz bizim fonksiyonlarımız bu zamana kadar gördüğümüz tüm fonksiyonlar işte bir yerden bir yere, bir yerden bir yere gidiyordu. Ama bu seferkiler yine aynı şekilde ama fonksiyonun belli başlı yerlerde aldığı değerler o ifadenin karşısındaki yerler. Mesela fx, x a'dan küçükken gx'e, x a'dan eşit ya da büyükken hx'e eşitmiş. Yani mesela a 5 olsun diyelim. 5'ten küçük bir sayı yazmak istiyorsan gx yazacaksın diyor. 5'e eşit ya da 5'ten büyük bir sayı yazmak istiyorsan onu hx yazacaksın diyor. Tek dediği bu. Örnekte çözeceğiz zaten birazdan. İsterse diyor eşitliği böyle ayırabilir diyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani 3 parça olarak da yazabilir. O tamamıyla sorunun geliş mantığına bağlı. Buradaki bizim fonksiyonun parçalandığı noktaya da kritik nokta adını veriyoruz. F R'den R'ye olmak üzere fx eşittir 4x artı n ve f1 3'tür. Buna göre n değeri kaçtır? Benim kuralım beni 4 ile çarp, n ile topla. 1'i de aynı kurala uygulayacağım. 4 ile 1'i çarpacağım. N ile topladığımda 3 gelmesi için 4 ile n'yi toplarsam 3 olur. N'in buradan eksi 1 olduğunu söyleyeceğim. Bu kadar. Değerlendirme sorusu. Fx eşittir x 3'ten küçükken 3x eksi 2, x büyük eşit 3 iken 2x artı 4 parçalı fonksiyona göre f4 değeri kaçtır demiş. 4 sayısı 3 ile nasıl alakadar? 4 3'ten büyük eşit. Yani bu kısımla alakadar. O yüzden geleceksin 4'ü burada yazacaksın. Yani f4 2 çarpı 4 artı 4'ten 8 4 daha ne çıkacak cevabın 12 çıkacağını söyleyeceksin. Kimin tarafındaysa oraya gidiyorsun. Bakalım çözümlere. Gördüğünüz gibi evet. İlk konu sorumuz. Fx doğrusal fonksiyon olmak üzere f1 eşittir 1, f-1 eşittir 5 eşittir veriliyor. Buna göre f2 değeri kaçtır? Bunu iki yolla çözeceğiz. 1. Doğrusal fonksiyon gördüğüm anda fx'in mx artı n, ax artı b gibi bir fonksiyon olduğunu söyleyebileceğim. Burada f1 1'e gitmiş. Tamam. Kural ne diyor? Beni m ile çarp, n ile topla. 1'i de aynı şekilde x gördüğüm yere 1 yaz diyor yani. M artı n 1. Eksi 1 yazarsak eksi 1 ile m'nin çarpımı eksi m artı n de 5. Çok güzel geldi. Taraf tarafa topladığımda 2n 6. 2'ye böldüğümde n 3. Tamam. M artı 3 1'miş. 3'ü karşıya atarsam 1 eksi 3'ten eksi 2.
Yani senin fx'in ne geliyor arkadaşlar? Mx artı n'di. Eksi 2x artı 3 olarak geldi. Senden f2'yi istiyor. Değil mi? F2 de eksi 2 çarpı 2 artı 3'ten eksi 4 ile 3'ü toplarsan eksi 1 olarak geldiğini söyleyeceğiz. Şimdi 11. sınıf olup da analitik geometri gören arkadaşlar bunları biliyordur. İkinci yol şöyle olacak. Doğrusal fonksiyonlar belli bir kurala göre, belli bir örüntüye göre ilerlerler. Yani x'lerdeki artış miktarı ile y'lerdeki artış miktarı orantılıdır arkadaşlar. Şöyle sayı doğrusunu çizdik. Şimdi burada eksi 1, x diyorum, y diyorum. Eksi 1 kime gitmiş? 5'e. 1 kime gitmiş? 1'e. Tamam diyorsun. Bak güzel. Senden kim istiyor? 2'nin gittiği yer istiyor. 2 kime gitmiş diyor. Şimdi burada artış artı 2. Ama burada azalış eksi 4. Doğrusal fonksiyonlarda bunu hep yapabilirsiniz. 2 ilerlerken öbürkü 4 azalıyor. Geriye gidiyor. O zaman 1 ilerlediğinde bu 2 azalmalı. 1'den 2 azaldığında direkt eksi 1 olduğunu da söyleyebilirsin. İkinci yolda bunlar da aslında analitik geometrinin bize verdiği bir hediye diyebiliriz. Gel bakalım 2. Fx fonksiyonu x 2'den küçükken x küp eksi 3, x 2'den büyük ya da eşitken x artı 5 parçalı fonksiyonu veriliyor. Buna göre f2 eksi f1 kaçtır demiş. 2 hangi sisteme uyuyor? Buna. 2, 2'ye eşit ya da büyük. 1 hangi sisteme uyuyor? Buna. Yani ben f2'yi bulmak için alttakinde 2 artı 5'te yazacağım. 7. F1'i bulmak için üsttekinde 1'in küpü eksi 3'ten eksi 2. F2 eksi F1 de şunu verecek bana. 7 eksi eksi 2'den bu ikisi eksi artı olacak. 7 artı 2'den ne gelecek? 9. Doğru cevap E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Mantık bu. Gel bakalım 3. Fx eşittir mx artı n ve m sıfırdan farklı olmak üzere f0 eşittir 2 f2 eşittir 4 eşitliği veriliyor. Buna göre m ile n toplamı kaçtır demiş. Şimdi fx'i ne olarak vermiş? Mx artı n. F0'ı bulabilirim. F0 m çarpı 0 artı n'den direkt n. Yani zaten bu kaça eşitmiş? 4'e. N'i buradan 4 olarak buldum. Okey diyorsun. 2 tane f2 4 ise arkadaşım bunlar sadeleşince f2'nin 2 olduğunu söyleyebilir misin? Kuralı vermiş mi bana? Vermiş. F2 2m artı n'yi kaç bulmuştun? 4. Bu 2'ymiş. At 4'ü karşıya. 2 eksi 4. 2m buradan eksi 2'den böl 2'ye. M ne gelmiş olacak? Eksi 1. Tamam. O zaman M ile N toplamı eksi 1 ile 4 toplarsan 3. Doğru cevap da A seçeneği. Okuma, anlama, bitirme sorusu. Evet, gelsin bakalım 4.
Fx eşittir. X bir tam sayı ise x küp eksi 2 de yaz. X bir tam sayı değilse x kare artı 2 parçalı fonksiyonu verilmiş. Buna göre f2 çarpı f kök 2 sonucu kaçtır demiş. F2. 2 nasıl bir sayı? Tam sayı. O yüzden burada yazacağız. 2'nin küpü eksi 2'den 6. Tamam. F kök 2. Kök 2 nasıl bir sayı? Bir tam sayı değil. Bir irrasyonel sayı. Çok ilgilendirmiyor beni şu anda. Sadece tam sayı olmadığı yeterli. O zaman bunu burada yazacağız. Kök 2'nin karesi artı 2'den şu kare karekök götürünce 2 2 daha 4 gelmiş olacak. O zaman 6 çarpı 4'ten ne gelecek cevap? 24. D seçeneği dördüncü sorumuzun nesi olacaktır deriz. Doğru cevap olacaktır deriz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım gelsin pekiştirme. F R'den R'ye olmak üzere fx eşittir 3x artı 8 fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx eksi 1 fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu bir doğrusal fonksiyon ve kuralı belli. Fonksiyonun doğrusal veya olmaması beni burada çok ilgilendirmiyor bu soruda. Bunu baştan söyleyeyim. Kural ne diyor? Beni yani x'i 3 ile çarp 8 ile topla diyor. 3 ile çarp 8 ile topla. Ben kimim artık? X eksi 1. Ana kural değişmez arkadaşım. Beni 3 ile çarp 8 ile topla. O da 3'ü dağıtırsan içeriye 3x eksi 3 artı 8'den 3x artı 5. Cevap da D seçeneği olarak gelir. Gelsin bakalım 2. Fx eşittir. X asal sayı ise 2x artı 1'de yaz diyor. X asal sayı değil ise 3x eksi 4'te yaz fonksiyonu veriliyor. Buna göre f13 eksi f8 kaçtır demiş. Şimdi f13. 13 nasıl bir sayı? Asal. O zaman geleceğim bunu burada yazacağım. 2 çarpı 13 artı 1. 27. F8. 8 nasıl bir sayı? Asal değil. Tamam. O zaman 8 de burada yazacağım direkt olarak. 3 çarpı 8 eksi 4'ten 20. Benden bunların farkını istiyor. F13 eksi F8 ne gelecek? 27 eksi 20'den 7. Cevap da E gelecek. Kuralı uyguluyorsun. Yani nerede ne yazıyorsa orada yazacaksın. Yani seni zorlayan kimse yok. Zorlayan varsa gel bana söyle. Gel bakalım 3. F doğrusal fonksiyon olmak üzere fx artı f2x artı f4x eşittir 21x eksi 3 eşitliği veriliyor. Buna göre f2 değeri kaçtır? Ben doğrusal fonksiyonu gördüğümde hemen ax artı b ya da mx artı n'i yapıştıracağım.
Fx'i bulduk. F2x kural beni m ile çarp n ile topla. 2x de aynı. 2mx artı n. Beni 2x m ile çarptın, n ile topladın. F4x de aynı. 4mx artı n. Bunları toplarsam 6, 7 tane mx artı 3n. İşte 7mx artı 3n'in 21x eksi 3'e eşit olduğunu sistem bana söylemiş. O zaman 7m 21 eşit olacak. 3n de eksi 3 eşit olacak. Her tarafı 7'ye böldüğümde m değerim 3. Her tarafı 3'e böldüğümde n değerim eksi 1. O zaman benim fx'im şurada almıştık hatırlarsanız. 3x eksi 1. Benden f2 istiyor. F2 de 3 çarpı 2 eksi 1'den cevap 5. Doğru cevabın D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Güzel sorular. Gel bakalım 4. F doğrusal fonksiyon ve G birim fonksiyon olmak üzere demiş. Fx artı gx eşittir 6x artı 4 eşitliği veriliyor. Buna göre g içinde f2 değeri kaçtır demiş. Aslında bileşke fonksiyon ama bilmeden de yapabilirsiniz. Şimdi f doğrusalsa buna mx artı n derim. G birimse seni sana götüren fonksiyon olduğu için x olacak. Mx artı n artı x 6x artı 4. Şu x'i karşıya atarım. Mx artı n 5x artı 4 olur. Çünkü bir x karşıya geçerken eksi x olacak. O 6x'ten 1x çıkarttığımızda 5x kalacak. M buradan 5, N de buradan 4. Yani senin fx'in ne gelmiş olacak? 5x artı 4. Senden f2 istiyor. Parantez içi öncelik var biliyorsun matematikte. Buradan 5 çarpı 2 artı 4'ten ne gelmiş oldu? 14 olarak geldiğini söyledik. Zaten G 14. G nasıl bir fonksiyondu? Birim. Seni sana götürüyor. 14'ü kime götürecek kardeş? 14'ü kime götürecek kardeş? Bak sinirlendim bir anda. Kime götürecek tabii ki? 14'e. Cevap da A seçeneği olarak gelecek deriz. Gel bakalım 5. Fx eşittir x eşittir 3k artı 1. Yani 3'ün katının bir fazlasıysa 2x artı 4'te. X eşittir 3k. 3'ün katıysa x kare eksi 1'de. X eşittir 3k artı 2. 3'ün katının 2 fazlası ise x küp eksi 2 fonksiyonu veriliyor. Burada tabii ki şunun eklenmesi gerekecek. Ben eklettireceğim burada. K eleman z olarak yazmamız gerekiyor. Buna göre f1 artı f2 artı f3 toplamı kaçtır demiş. Şimdi f1 3'ün katının bir fazlası. 0 3'ün katı biliyorsun bir fazlası. O yüzden burada yazacağım. Hemen yazıyorum. 2 çarpı 1 artı 4'ten 6 gelecek.
F2 3'ün katının 2 fazlası olarak söyleyeceğiz. Burada da nerede yazacağım? 3'ün katının 2 fazlası şurada yazacağım. 2'nin küpü eksi 2'den 6 gelecek. Ve f3 de zaten direkt 3'ün katı olan bir sayı olduğu için şurada yazacağım. 3'ün karesi eksi 1'den 8 gelmiş oldu. Okey. No problem. No problem. Artık bunları topla demiş. F1 artı F2 artı F3 ne gelecek? 6 artı 6 artı 8'den 20. Doğru cevap da E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Evet, 6. sorumuza devam edelim. Fx eşittir. X tek tam sayı ise 3x artı 7, x çift tam sayı ise 6x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f1 ile f2 toplamı kaçtır demiş. Şimdi f1, 1 nasıl bir sayı? Tek tam sayı. O zaman nerede yazacağız? Burada yazacağız. 3 çarpı 1 artı 7. Yani 3 7 daha 10. F2, 2 nasıl bir sayı? Çift tam sayı. O zaman F2'yi nerede yazacağım? Burada 6 ile 2 çarptığımda 12 gelmiş olacak. F1 ile F2'nin toplamı da 10 ile 12'yi toplarsak 22. Doğru cevap da E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Klasik bir okuma yazma sorusu. Gel bakalım 7. Evet arkadaşlar, burada fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Fx, x'ler 2'den büyükken x'e, x'ler 2'den küçükken eksi 2'ye eşit olacak şekilde yazılmış olan fonksiyonun grafiği. Şimdi biz bunu ben çizerek size anlatacağım direkt olarak. Şöyle, yani şıklardan da gidebiliriz ama mantığı anlamanız için şöyle hemen sistemimi çiziyorum. Burada y'miz var, burada x'imiz, burada da orijinimiz var. Şimdi şurası çizmek daha basit. X'ler 2. 2 benim parçalandığım nokta. 2'den küçükken hep eksi 2'ye gitmiş. Y'ler eksi 2. Şöyle içi boş olacak. Ve ben şuradan itibaren şöyle birleştireceğim. Hep eksi 2 olmuş 2'den küçükken. Tamam. 2'ye eşit ya da büyükken x'e gitmiş. Doğru denklemi bu. 2 tane nokta yetiyor. X'e 2 verdiğimde y'si 2 olur. X'e 3 verdiğimde y'si 3 olur. Yani 2 2'ye gidecek şöyle. 3 de kime gidecek? Yine 3'e gidecek. Şu şekilde. Ve ben bu iki noktayı ne yapacağım? Birleştireceğim. İçi dolu olacak bu tarafta. Benim sistemin grafiği bu şekilde olacak. Buna uyan seçenek hangisi fark ettiyseniz D seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız. Buradaki nasıl fonksiyon? Sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon grafikleri muhakkak ama muhakkak ne olmak zorunda değerli arkadaşlar? Sabit fonksiyon grafikleri x eksenine paralel olmak zorunda. Gel bakalım 8. Aslında bu öteleme sorusu ama tabii ki anlatmaya çalışalım.
Fx eşittir x 4'ten küçükken 2x artı 3, x 4'e eşit ya da büyükken 3x eksi 2 fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx eksi 1 fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 11'de öteleme ve döndürme kısımlarını gördünüz. X eksi 1 aslında bu fonksiyonu bir birim sağa ötelemektir. Yani değişen bir şey olacak. X gördüğümüz yere x eksi 1 yazacağız. Yani burada f x eksi 1 dediğimizde şu şekilde 2 çarpı x eksi 1 artı 3, 3 çarpı x eksi 1 eksi 2. Ne gelecek buradan? X eksi 1 dediğimizde burası dağıttığımızda 2x eksi 2, 2x artı 1. Buraya dağıttığımızda 3x eksi 5. Tamam diyorsun. Şimdi sınır nasıl olacak? Şimdi bak buraya 4 yazdığında 4'ün gittiği yeri buluyorsun. Burada buranın 4 olması için kaç vermen lazım? 5 vermen lazım. Yani bu bir birim nereye kaymış? Sağa kaymış. Bunlar öteleme var bu tiplerin sonlarına doğru. Orada anlatacağız. X'in yanında artı eksi bir sayı olduğunda bu sayı negatifse sağa kayma, pozitifse sola kayma olarak nitelendirebilirsiniz. Yani burası x küçüktür 5, x büyük eşittir 5 olacak. Bakın 5 yazdığınızda f4 olmuş oluyor. 10. Burada da bakın 4 yazdığınızda gene 10. Aynı değere gidecek. Yani fonksiyonda herhangi bir değişiklik olmuyor. Ben sadece fx eksi 1'in fx eksi 1'e ait fonksiyonu yazmış oluyorum. Ama f'in gittiği yerler değişmiyor. Buradaki ilk fonksiyonda f'in gittiği yerlerle buradaki f'in gittiği yerlerin aynı olması zorunlu. Cevap E seçeneği olacağını da söyleyelim. Gelsin 9. Bir telefon operatörünün yerel aramalar için ücret tarifesinin fonksiyon grafiği saat ve ücret şeklindedir. Bir abonenin Mayıs ayında 100 saat görüşme yaptığı, Haziran ayındaki yaptığı görüşme ücretinin ise Mayıs ayındaki görüşme ücretinin iki katı olduğu bilinmektedir. Buna göre abonenin Haziran ayında yaptığı görüşme kaç saattir demiş. Bak. Şimdi 90 saat 300 TL, 140 saat 400 TL. Bu bir doğrusal fonksiyon. Yani f 90 300'e gidiyor. F 140 kime gidiyor? Kime gidiyor? 400'e gidiyor. Okey? Tamam. Şimdi ben fx'in ne olduğunu biliyorum. Mx artı n olduğunu biliyorum. Bu tip sorular çok geliyor artık. 90 yazdığımızda 90m artı n'in 300 olduğunu, 140 yazdığımızda 140m artı n'in de 400 olduğunu söyleyeceğiz. Önce büyüğü yazıyorum. Çıkarma yaparken rahat olsun diye. İsterseniz bunu zaman kaybetmemek için hangisinin büyük olacağını düşünüp direkt onu başa yazmanızı da tavsiye edebilirim burada. 90m artı n de 300. Bak bunu eksi 1 ile çarpıp topladığımızda şurada 50m kalır. N'ler gider. 400'den 300 çıktığında da 100 kalır. M buradan 2.
M yerine yazıyorum herhangi birinde. Şurada 2 yazarsam 180, N de 120. Tamam. Benim fx'im ne gelmiş oldu? 2x artı 120 olarak geldiğini de söylemiş olacağız. Sistem bu 90 yazdığında bak 300 veriyor. 140 yazdığında 400 veriyor. 100 saat görüşme yapmış arkadaşlar. Hemen 100'ü yazıyorum. Ne kadar bir ücret çıktığına bakacağım. 2 ile 100'ü çarpıyorum. 120 ile topluyorum. 320 TL bir ücretim var. Bunun Haziran ayında yaptığı görüşme ücretini ise Mayıs ayında. Bu Mayıs. Haziran'da bunun iki katıymış. Haziran bunun iki katı olduğundan 640 TL. O zaman 640 TL görüşme kaç saattir diyor. Yani x istiyor benden. 640 2x artı 120 olmayacak mı? At 120'yi bu tarafa. Ne gelecek? 520 eşittir 2x'ten. Her tarafı 2'ye böldüğünde x'in 260 saat cevabında B seçeneği geldiğini söyleyeceksin. Mükemmel bir soru. Tabii ki o basit doğrusal sistemi hani analitikte kullandığımız bir sistem var dedik ya. Konu anlatım sorularında vardı. Onu yapabilirsin. Onu yapabilirsin yani o sıkıntı yok. Yapabilirsin. 90, 300, 140. Arada 50 artmış, 100 artmış. Her iki artıyor. 100 saat, 320, 640 öbür tarafa götürürsün. Kaç saat gidecek falan filan derken çıkar gene. Ve geldik bu pekiştirmenin son sorusuna. Fx artı 2, 2x eksi 5, x küçük eşit 1, 5x eksi 1, x büyük 1 fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx fonksiyonu denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunu da yine anlatacağız ama bu iki birim sola kayan bir fonksiyon. Yani ben burada şöyle düşüneceksin. Bunu nasıl x yaparım? Bunu nasıl x yaparım? X gördüğüm yere x eksi 2 yazarak yaparım. Tamam diyorsun. Şöyle sorumuzu alalım. O zaman yazdığımızda bak fx geliyor mu? Geldi. Şimdi 2 çarpı x eksi 2 eksi 5 virgül 5 çarpı x eksi 2 eksi 5. Tamam. Fx ne geliyor buradan? 2x eksi 4 eksi 9 5x eksi 15. Şurası yanlış yazmışım. Şurası 1 olacak arkadaşlar. Şurası tabii ki otomatik olarak neye dönüşecek? Eksi 11'e dönüşecek. Şimdi ama bak burada mesela 1 yazsam 3 gelecek değil mi? 1 yazsam 3 gelecek. 1'i nerede yazıyorum? Burada. 1'i nerede yazıyorum? Burada. F1 kime gidiyor mesela? F1 yani F1 yazdığımızda 1 artı 2. F3 kime gidiyor? 2 eksi 5 eksi 3'e gidiyor. Şimdi burada eksi 3'ü yukarı eşitlediğimde eksi 3'ü yukarı eşitlediğimde 2x eksi 9'u eksi 3 yaptığımda 2x buradan 6, x ne gelmiş olacak? 3. Yani bu fonksiyon 2 birim sola kaymış. Bak bu ifade 2 birim sola kaydım ben diyor.
O zaman bak 3 oldu. 3'ün gittiği yer artık bu eksi 3'ü veriyor. Burada 1'in gittiği yer veriyor. O yüzden burası x küçük eşit 3, x büyük 3 olarak nitelendireceğiz ve cevap da E seçeneği olarak yazacağız. Evet, 7. soru tipinde bayağı özel sorular var mı? Var. Dikkat edilmesi gereken yerler var mı? Var. Güzel bir fasikül. Mutlaka almanız gerekiyor. Sayılar 1, sayılar 2, konu altında problemler fasikülü, logaritma diziler eklenecek. O da devam edecek Ekim, Kasım aylarında. Bir de fonksiyon 5 tane acil matematik ilacı fasikülü sizlerle beraber. Daha ne istiyorsunuz? Bay bay.